Param var ama oyuncak alacağım.
Biz nereye geldik?
Hmm. Yapata.
Hadi bakalım şimdi.
Nila bakın, Nila baka.
<sighs> Şimdi ne alalım sana?
Hmm. Ya bakata kalalım.
Ne alalım?
Oyuncak.
Tamam hadi sür bakalım sen skuterını.
Hadi bakalım. Hadi. Aa, burada şey var.
Ne var?
Var.
Kadir dikkat et, tren geçiyor. Hop. Geç bakalım. Nereye gidiyoruz? <laughs> Dokunma dokunma. Kadir'e kıyafet bakmaya geldik ama Kadir bak beğendiklerim var mı?
Bir de oyuncak var. Var. Su istiyorum.
Hangisi?
Diyerekten istiyorum.
Hangi yelekten? <laughs> Bak burada canavarlı montlar var. Bak. Canavarlı mont.
İstiyorum.
Tamam.
İstiyorum. İstiyorum.
Kadir bunu mu beğendin?
Bunu beğendim.
Tamam bundan alalım. Bak burada başka kıyafetler de var.
Aa, ben ki ben üstümü deneyeceğim.
Kıyafetlerini mi deneyeceksin?
Bak, bunu deneyelim.
Tamam hepsini deneyelim hadi. Alkış yap. Alkış yap. Ta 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 tam. Şimdi bir daha alkış yap. Ta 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 tam. Başka bir tişörtü bir daha alkış yap.